Buradayım şu an, gelemiyorum.
Şok şok şok. Dolmuştan düşen arkadaş.
Yok abla, bir tane var maalesef.
Şok şok şok.
Ben açtım.
Sebepleri az sonra.
Evet. Aynen arkadaşlar.
Abo. Abo.
Gördüğünüz gibi.
Durum vahim.
Gösterelim.
Hadi hadi hadi. Karnımız acıktı ya.
Evet.
Çok kötü.
Evet, acıklı. Abi dibime girme abi.
Dolmuştan düşen arkadaşın arkadaşı.
<laughs> Dün o da dolmuştan düşüyordu.
Dün ben de düşüyordum arkadaşlar.
Tuttum.
Dolmuşçunun şoförü kapıyı açık unuttu. Tutulmasam bunun gibi düşüyordum. Ben akıllılık yaptım.
Ben seni tuttum.
Tutundum.
Şok şok şok.
Yani ben dolmuşta asla telefonla konuşmam.
Yalan söylüyorum.
Evet.
Bunların hepsi Doganaytv'de.
Evet.
Şok şok şok.
Aşırı iyi.
Arkadaşlar şu anda canlı yayındayız. Doganaytv'deyiz. Doganaytv farkıyla tabii ki dolmuşta bundan sonra yaşamımıza daha çok dikkat edilecek. Fatma arkadaşımız bize bir takım tavsiyeler verecek. Fatma arkadaşım lütfen şu anda canlı yayındasın.
Arkadaşlar.
Evet.
Ama dikkat edin.
Dolmuşun kapı dolmuş durmadan inmeyin lütfen. Arkadaşımız çekelim.
Arkadaşımız look at me. Please look at me.
Hayır.
Ebrar mısın? Neysin?
My best friend, thank you so much. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazanın delili var.
Soğuk su var mıydı?
Dolapta var sağ.
Hani dolap dedi, aradım bulamadım.
Girişte sağ.
Son sözlerinizi alayım arkadaşlar.
Ayranların yanında abi.
Arkadaşlar bu arkadaşımız sevgilisi, bak hep sevgili.
Abo.
Sevgilisiyle konuşacağım diye hiç bakmamış sağına soluna.
Evet.
Gördün mü?
Lütfen dikkatli olalım.
Telefonu da aldık tabii.
Ben hep dikkatli olurum yani.
Bu demektir ki genç arkadaşlara bir buradan ders çıkartmaları gerekiyor.
Sevgili yapmayın.
Evet.
Tamam.
Sevgiliniz olmasın.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.
Rica ederiz.
Doganaytv sizlere sağlık ve mutluluk dolu günler diler.
Şimdi şunu ne?